Ne yapıyorsun sen?
Dedektif, sana ipucu buldum.
Nerede? Ağzında mı?
Evet, diğer açıklıklarda neler bulabileceğimi düşünsene. <laughs>
Tamam. Şey özür dilerim, evet.
Sadece ayrıntılı inceliyordum. Ara beni. Yalancısın.
Hayır, çok sıkılar baksana.
Ben poponu kastetmedim. Hiçbir zaman da kastetmem zaten anne.
Eski sevgililerinden biri mi bu?
Şey, cidden emin değilim. Ben... E, tatlım şöyle yapar mısın? Ve şöyle de. Ben üçkağıtçı değilim. Kesinlikle seksi Richard Nixon değil. Yatmadığımızdan emin gibiyim. Merhaba çocuklar. Uyuşturucu kartelinin patronunu arıyorum. Evde mi? Victor! Ah, affedersin hayatım. Vicky!
Evet.
Ah.
Ah.
Ah. Ah, merhaba.
Tam bir tatlı kızı baştan yaratmaya çalışıyordum sadece.
Ama canım, onun gözünü çıkarmışsın.
Ama kazara oldu.
Bence çok çekici olmuş.
Lucifer.
Merhaba dedektif. Sayın Gıcık ve çocuk. Bay Perez, bilmenizi isterim ki uyuşturucu işinizle ilgili konuşmaya gelmedim. Charlotte Richards için geldim. Charlotte'ı esir tutuyor olabilir misiniz?
Kimi?
Tamam, bunu hayır kabul ediyorum. Merhabalar. Bu akşamlık bir oda istiyorum. Manzaralı olsun lütfen.
Şaka mı yapıyoruz? Burası psikiyatri hastanesi de.
Özür dilerim, biraz ileri atladım. Ben Lucifer Morningstar'ın ta kendiyim. Şeytan. Karanlıklar Prensi. Beelzebub diyorum be adam. Bu nasıl?
Harika.
Şahane. Ben hiçbir zaman sıradan olmadım Linda. Zihinsel ve fiziksel olarak. Ayrıca bildiğin üzere cinsel olarak da.
Aman tanrım. Şeytanla seks yaptım.
Hem de birçok kez. Ayrıca bir şey değil. Aa, şuna bakın. Solaryum salonunda kar fırtınası, ne kadar ironik. Hmm, dedektif. Sanırım Vicky göster anlat için hazır. Göster kısmı önemli.
Oh!
Artık işe koyulabilir miyiz lütfen? Yeni bir cinayet ihbarı falan var mı acaba?
Ah.
Aa, suratına böyle yapınca oyuncak bebeğe benziyorsun. O kıyafetleri çıkarman gerek. Ciddi sorun oluyor. Seni eve götürüyorum çünkü belli ki halkın arasına karışmak olmuyor. Sonra iş arkadaşlarımla görüşeceğim. Anne!
Efendim?
E, ama çıplaksın.
Kıyafetler sorun oluyor dedin, o yüzden de sorun çözüldü.
Şu arabaya biner misin sen?
Bana sonsuza kadar travma yaşatacağın için teşekkür ederim.
Haritaya göre bizim adam Crescent'la üçüncü cadde köşesinde. Hı.
Etkileyici.
Evet, buna polislik deniyor.
Hadi cinayeti çözelim.
Size yardımcı olabilirim.
<laughs> Şahane bir şey. O kadar hızlı değil dostum. Galiba bu civardaki tek kirli şey Martin'im değilmiş. Hmm, biraz ekşi bir içecek, ne dersin?
Al bakalım maymun.
Hmm, çok leziz. Hmm, neden ilk çocuk yesin ki?
Lucifer.
Ben çok daha iriyim. Ve karnım çok daha aç.
Sorun değil anne. Yemeği gerçekten çok istemiş olmalı.
<laughs>
Bana gerçekten çok istediğin şeyi söyle bakalım.
İs- istediğim frambuazlı cheesecake kurabiyesi. Bir de bir de bir de şunu çıkarmak hemen bir an önce.
Ah.
Aa, ikiz mi bekliyorsun?
Oh. Biraz biraz ölçüyü kaçırdım, tamam mı? Karbonhidratlar şeytan icadı dostum.
Zaafını benden bilme bakalım.
Senin yüzünden bütün hayatım mahvoldu.
Ne?
Evliliğim, işim, abur cuburlarım.
Ne?
Pudingimi yediğini çok iyi biliyorum. Ya!
Bir kase tatlı bulamaç için cidden beni yok mu edeceksin?
Ya! <laughs> Kesinlikle haklısın.
Vay canına, büyük ateşten toplar.
Lucifer.
Ateşli pantolon lafını bilirim de bu kasıklar yangın yeri lafına uygun.
Lucifer.
Dur, dahası var. Hayası dumanlı, apış arasında yangın.
Yanan çalı.
Aa, çok iyi. <laughs> O aslında bendim ama kimseye söyleme. Stres insanı yaşlandırır.
Oh.
Sıkıntılarına karşı dikkatini dağıtman gerekiyor dedektif. Çok etkili bir araç.
Hı-hı.
En son ne zaman eğlenmiştin?
Um, şey...
Cidden şu anda bir şeyler içmek için arayabileceğin üç arkadaşını say ve beni, çocuğunu ve boşanacağın adamı sayamazsın.
İnan o içki içmek isteyeceğim arkadaş listemde yok.
Hmm.
Tamam.
Daniel.
Merhaba. O şekilde kastetmedim.
Bence etti. Ah, sonunda geldin. Tamam. Alkolsüz bira ve Bachelor tekrarlarından daha eğlenceli olacak.
Esprilerin hiç eskimiyor.
Hadi ama seks partisini kim sevmez ki? Gerçi ben sen bütün partiler seks partisi olur. Benim ilk kurduğum iş de seks kulübüydü. Adı Cennet'ti. Büyük olasılıkla duymuşsundur. Ben almayayım. Teşekkür ederim.
Lucifer. Lucifer. Sandalyeden kalksana.
Yapma dedektif. Tahta oturmayalı yıllar oldu.
Zor bir günde yanımızda olduğun için çok tatlısın canım.
Ah, her şeyine bahse girerim ki anne bugünün ne olduğunu bilmiyordur.
Öyle her şeyin üstüne bahse girmek akıllıca olmaz dedektif. Özellikle de bugünün hangi gün olduğunun farkında olduğum için. Çok zor bir gün. Çünkü bugün babamın öldürülmesiyle ilgili davanın...
Bugün babamın öldürülmesiyle ilgili davanın ilk günü.
Aa yok, senin babanın katili. Evet biliyorum, biliyorum. O yüzden buradayım.
Şu partiye baksana, bahse girerim. Senin eğlence tanımın budur.
Şey, viskiyi Sex on the Beach'e tercih ederim. İçkiyi kastediyorum ama sen nasıl istersen tabii.
Dave maktuller arasında başka bağlantı ararken biz de yattığın herkesle konuşmalıyız.
Harika bir plan.
Öyle mi?
Değerimi kanıtlamanın en iyi yolu eski sevgililerimin bana metiye düzmesi.
<laughs> Tabii, kesinlikle öyle olacaktır. Tamam, son sekiz haftada yattığın herkesin listesini ver.
Sana çok daha büyük bir defter gerekli. Aşk tutacaklarımı buldun demek.
Hmm. Nasıldı?
Burada ne işin var?
Ne var? Bağırdığını duydum. Tehlikede misin diye bakmaya geldim. Baksana, o yaptığın şey neydi? Şey yapıyordun ya.
Bana bakmayız, dışarı. Hemen.
En azından rüyalarında sevişiyorsun.
Vay canına. Hepsiyle mi yattın?
Evet, son birkaç ay biraz kes attı.